Evet netlerim, geçen bir gaza geldik. Birinin yine kuyruğuna mı bastık? Ben de böyle çekim gelirken tam bir gaza geliyorum. Birileri yazmış, özellikle dişiler, sana ne bizim hayatımıza, ikinciyiz, üçüncüyüz diye. Yani e, biraz e, onların kuyruğuna da basmış olabiliriz. Sizden nefret eden bir dişi var. E, sizi gözetliyor. Yani beni de gözetliyor. <laughs> Şöyle söyleyeyim. E, evli olmayanlar da olabilir, fark etmez yani. Ama bu kişi kendi kazdığı kuyuya kendi düşecek. Çünkü sizi kıskanıyor, sizi takip ediyor ve e, bunun bir arızası var. Karın ağrısı var. Karın ağrısı. Bunun derdi ne? Sizi gözetliyor. Demek ki iç savaş yaşıyor. Kendi evliliğinde mutlu değil, sizinkine kancayı takmış. İster eril ister dişil alabilirsiniz. Ama bu kişi bir bitişler yaşayacak, onu söyleyeyim. Bu kişi aslında evli, çocuğu olan bir dişi ve çok üzülecek. Hmm. Sen başkalarının evliliğini bozarsan seninkini de bozarlar canım. Ya da sen de böyle başkalarının evliliğine burnunu sokarsan seninkini de böyle bip yaparlar canım. Şeytanın bol olsun.